Yeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ruby Charon'da Şaman karakterimizle beraber çektiğimiz 20. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifli, eğlenceli bir bölüm olur diyerek karşınıza geldim hocam. Şimdi birkaç dakika sonra kahraman atımı yapacağım. Onun ben kaydını aldım arkadaşlar ama girişi şimdi yapıyorum. Abi kahraman atmak artık çok mantıklı değil. Çünkü 4. geçmezse 5. kafa kafaya, 6. direkt sizlere zarar olarak geri dönüyor. Hani ben de geçiremiyorum malum biliyorsunuz. O yüzden artık elementer dünyasına elveda diyebiliriz. Çünkü gayaların fiyatları acayip yükselmiş. Şu anda 1K gayalar 14 won, 13,5 won bulabilirsen takla atarsınız cidden dostlar. Çok pahalanmış. Ondan dolayı kazanç bırakmıyor abi. Bunun bilgisini vereyim sizlere istedim ilk başta. Karakterimizi artık nereye hazırlayacağız şu anda bilmiyorum. Üzerimde 1700 won var. İtem var birkaç parçada. Hemen şöyle onları da göstereyim sizlere. İşte bir tane elimizde şöyle zodyak bıçak var. Soylu kaskımız, bir tane de hançerimiz var. Bir de 5-6 tane metal var. Buz tılsımları var. Onları yavaş yavaş gösteririm. Şimdi sizleri burada sıkmak istemiyorum. Bu arada sizden desteklerinizi de bekliyorum. Abonelik, yorum, hype, like artık içinizden ne koparsa benim kabulümdür diyerek bölüme başlayalım hocam. Hadi iyi seyirler. Şimdi canlı yayına gireceğim. Canlı yayından gelen yorumlara göre, isteklere göre arkadaşlar karakterimizi Sunak, Yılat veyahut da Aura Farm'ına hazırlayacağız. Bakalım neler olacak beraber göreceğiz. Evet beyler, şöyle Zodiac yerine kahraman deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Başta kardeşime teşekkür ederim bana güvendiği için. Elimde parça var ama tabii ki yormasa da iyi olur arkadaşlar. Birinciyi vurdum, olmadı. Şu ikinciyi vurdum, olmadı. Üçte olsun, olmadı. 4 olsun. Parça bitti. Alıp geleyim mi? Lan 4 taneden geçirmen lazım ya. Alıp geliyorum. Evet geldik. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedik. Şu anda 5. denemeyi yapıyoruz. Uzuncana bastım. Olmadı. Ulan bu sefer de en bitti ya Rabbim ya Resulallah. Evet şöyle pazarımda 139 wonluk satış var hocam. Simyaların hepsi gitmiş. Onu şöyle üzerime alayım. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Heh, aldım. Abi artık geçmen lazım. Artık yeter tamam. 5 oldu, 6. 6 olmasın yani. 6 da geçsin artık. Hem bir günlük bir buçuk günlük yemek gitti. Hem de birazcık da para kalsın. Hani birazcık da biz para kazanalım yani. Evet 7'de geçti hocam. Evet kardeşime teşekkür ederim tekrardan. Hocam şöyle 40 bonumuzu aldık. Kaç kaya gitti arkadaşlar? 7 deneme 8'e geçti sanırsam. Kafa kafayadır. Çok bir para bırakmamıştır da. İşte tüm parçalarımızı yedi. İşin kötü tarafı o. Şimdi gelmişken de şu eldiveni de kutsama atacağım. Kutsamayı sırf bunun yüzünden aldım arkadaşlar. Elinde 5 tane kutsama var. Allah artık ne gelirse güzelinden bakacağız, beraber test edeceğiz. Şu an güzel bir şey yok, o yüzden değiştirdim. Ölüm dalgası, deprem olmaz. Savaşta düşüş olmaz. Deprem olmaz.
Ölüm dalgası. Sonuncuyu attım. Berbat. Berbat. Evet canlar, şöyle elimizde toplamda 7 adet metal var. Kardeşimize satıyoruz tanesini 8 won'dan. Şöyle hemen hayırlı uğurlu olsun diyelim. 56 won'umuzu hocam buradan aldık. Birkaç tane buz tılsımı var. Birkaç parça itemim var. Şöyle depomda bayağıdan beri bekleyen. Bunları da şimdi pazara ekleyeceğim. Eklediğim zaman sizlere göstereceğim fiyatlarını. Evet beyler, şöyle elimizde kalan birkaç tane zırh parçası vardı. Leti kardeşimize bir zırh deneyeceğiz kahraman. Şöyle kendisinde bir tane artı 8 yılan yeleği varmış. Beceri hasarına karşı koymalı. Buna bir kahraman deneyeceğiz. Umarım erken geçirebiliriz. Bu arada 4. denemede geçmezse direkt zararda giriyor arkadaşlar. 4'te geçerse ise kafa kafaya geliyor. Vurdum hocam. Ne yazık ki birinci geçmedi. İkinci geçmedi. 3'te geçti. Arkadaşlar şu anda buradan kazancımız 1500 gaya gitti. Şu anda 1K gaya 14 won yapıyor. 20 won gaya gitti desek 23 won gitti. 17 wonluk bir kazancımız var. 40 won karşılığında anlaştık. Kendisine hayırlısı olsun. Teşekkür ederim bana güvendiği için. 40 won da buradan aldık. Hemen devam edelim abi. Beyler şöyle yayından Nek kardeşimiz Mehmet Ali kardeşimiz geldi. 16 tane safir verdi denemek için. Şöyle beraber deneyeceğiz. Umarım güzel sonuçlarla kendisine teslim ederiz. Hemen geçelim abi, beraber deneyelim. Evet beyler, şöyle simyacıya geldik. 16 tane elimizde safir var. İlkinden vurmaya şöyle başlayalım. Umarım güzel geçirebiliriz. 1'de 1 çok güzel. 2'de 2 harikasın. Olur. 3'te 2, 4'te 3, 5'te 4, 6'da 5, 7'de 6, 8'de 7 olmadı be. 8'de 6, 9'da 7. Baya iyi. Baya iyi geçirdik. Şimdi bir chatten kardeşimize konuşalım. Devam mı tamam mı diye oradan bir karar verelim. Beyler şöyle sağ olsun kardeşim benim için gaya biriktirmiş. 1731 gayayı 22 won karşılığında kendisinden alıyorum. Çok teşekkür ederim beni beklediği için de. Şöyle hemen hocam bunu da açalım. Elimizde gaya bulunsun. Gaya her türlü değerlenir, her türlü gayayı kullanırız. Hemen geldik şöyle Evsa'ya baktık. 6.20 6.20 çarpı 7 43 won yapıyor. Bir de 2 won oradan kaldı. 15 wonluk bir kazanç var. Güzel para hocam. Beyler şöyle sunak için ilk temimizi alıyoruz. Hocam şöyle 110 won karşılığında 12 tamlık, zehirleme şansı 3, CP absorbesi var. Yakındaki canavarlara işte eşit saldırı veren, şimşek saldırısı atan bir tane Efsa'mız var 6-7'de. 110 won aldım hocam, gitti bunu, taşları da var. En düşük 110 won'dan başlıyor bu arada. Onda da 12 tamlık yok. O yüzden bu eldiven bizim işimizi görecektir sunak için. Bunu da pazara ekleriz. Evet canlarım, şöyle benim tamlığım daha hiç ilerletilmemişti. Görüyorsunuz yani sadece 2 tamlık var şu anda. Elimde şöyle 24 tane kötü ruh koma kağıdı var. Tamlığı birazcık ilerletelim sizinle beraber. Eğitim başarısız dedi. Bir tane geçti. Bir tane daha geçti. Bir tane yandı. Şöyle ben burayı hızlandırılmış şekilde sizlere bırakıyorum.
Evet, 13 oldu. Fena sayılmaz. 9 tane geçmiş. 24 tane kötü ruhtan güzel. Beyler tamlığı perfect açacağım. Sadece sizlere ne kadar para harcadığımı göstermek için kayıt alacağım. Yani okurken göstermeyeceğim. 1657 bonumuz var. Oradan takip edebilirsiniz. İlk başta şöyle 74 tane bir kötü ruh konma kağıdı alacağım. 21 bondan. Ben okuyacağım arkadaşlar. Perfect olunca karşınıza geleceğim. Evet abi, perfect açtık. Şöyle kaç tane kalmış? 13 tane kötü ruh kalmış. 70 taneden 13 tane kaldı arkadaşlar. 20 tane de öyle okumuştuk. 80-90 tane arası kötü ruh konma kağıdı gidiyor. Bilginiz olsun. Şu anda perfect yaptık. Şimdi karakteri level kasmak için arkadaşlar yayından arkadaşımız yazmıştı. Buraya götür, burada kasarsın diye. Yani oraya şimdi götüreceğiz. Zula Reis'in 6 arkadaşlar. Oraya götüreceğim karakteri. Bir de bakacağım dayanır mı dayanmaz mı. Ona göre orada level kasmaya bırakacağız. Baktık XP iyi gelmiyor. Karakter dayanmıyor. O zaman sunağa bırakacağız. Beraber bir test edip görelim. Beyler şöyle Nesle depomda Efsun nesnesi vardı. Bayağıdan beri indirmiyordum. Yani şu anda app yükleyecek durumum ne yazık ki olmadığı için bunları indirip bir risk almak istiyorum açıkçası. Yani zor bir ihtimal ama olur mu olur, sonuçta getiren bir Efsun mantığıyla birazcık ilerleyeceğiz. Ben bir indireyim. Sanırsam bir 10 tane ya da 12 tane falan vardır. Beraber deneyelim. Evet şöyle hocam 60 won karşılığında, yani aslında çok da ekstra para veriyoruz farkındayım ama ne yazık ki app olmayınca arkadaşlar bazı şeyleri yapmak zorundayız. Şöyle çift tamlıklar 34 won'dan başlıyor. Yani ben sadece 35 büyülü saldırı değerine 30 won para veriyorum. Şu vezir kardeşimizden 30 büyülü saldırı değeri, bir kanaması var. Çift tamlıklı artı 9, bir tane bilekliğimizi aldık. Şimdi arkadaşlar buna 15 şimşek artı yanına işte HP gelirse HP, büyü gelirse büyü yakalamaya çalışacağız. Toplamda 14 tane Efsun nesnemiz varmış. Güzel bir sayı, getirebilecek bir sayı. Yani sadece 15 şimşek bile benim için yeterli olacaktır. Şöyle uğurlu yerim burası benim arkadaşlar. Uzun zamandan beri kullanmıyordum uğurlu yerimi. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle beraber başlayalım. Attım hocam. 2 kat eşya düşürme. Olmaz. Şöyle vurdum. Rüzgar. Olmaz, geçtim. 500 YP 10 büyü. Geçtim hocam. Element lazım. Yarı var. Aslında 10 yarı da gelse satılır. Ama bu olmaz. 6 şimşek olmaz. 2 kat eşya düşürme olmaz. Son 8 kaldı. Ateş direnci. 15 büyü var. Geçtim. Şimşek göstermiyor bile. Şimşek 6. Ne yazık ki 6 şimşek olmaz. 10 rüzgar 2 KP. 10 şimşek olsaydı kalırdım ama ne yazık ki geçtim arkadaşlar. 1.5 KP. Son 2 kaldı. 1.5 KP. Sonuncuyu attım. Ne yazık ki getiremedik. Bir yan karakterlerime gireyim. Efsun listesi varsa eğer onları bir alıp deneyeyim bak. Evet, geçtim nice karakterimde toplamda 6 tane var hocam. 6 taneden 15 şimşek yakalamak zorundayız artık. Çünkü başka karakterimde kaldı mı hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar ben normalde bunun hazırını alırım ama şimdi götüreceğim yere ilk defa gideceğim için bilmediğimden dolayı test etmek istiyorum. Eğer ki baktık gittik dayanıyor, ona göre artı karakterimizi güçlendireceğiz ama ilk başta bir denemek gerekiyor. Şöyle hocam. İlkini attım. 1K ipi olmaz. İkinciyi attım. 5 derece olmaz. 10 rüzgar olmaz. Bu arada hiç element 15 vermedi ha.
15 şimşek. Ağlayınca veriyormuş demek ki. Yeterli midir? Yeterlidir. Evet, küpe içinde şu şekilde bir şey tercih edeceğim. Yani 4 won karşılığında Boros kardeşimizden aldım bunu da. Evet abi, geldik buraya. Şimdi burada benim statlar karşılamadı. Neyi karşılamadı? Daha doğrusu aslında karşılatırız da. Şöyle arkadaşlar, width 40 olması lazımmış. Bizim 38'de kalmış. 32'de kalmış pardon. Ama hiç sorun yok. Şurada bana oyunun hediye etmiş olduğu bir 15 günlük sukma buff vardı. Ben zaten bunu her türlü aktif hale getireceğim. Buradan da eğer ki kardeşimiz izliyorsa çok teşekkür ederim. Ben ilk defa geldiğim için beyler burayı hiç bilmiyordum. Sağ olsun beni getirdi kendisi buraya. Şöyle bir çıkış atalım beraber. Ondan sonra girelim bakalım, deneyelim karakterimiz dayanacak mı dayanmayacak mı? Evet, şöyle geldim. Birazcık arkadaşlar oradan kaçtım. Çok soğuk birikti orada. Hocam 120 tecrübe puanı geliyor ki şu anda üzerimde hiç XP bonusu yok. Uriel de almadım. Yani %150 tecrübe puanımız var şu anda. Bakalım karakterin dayanma gücünü ben merak ediyorum. Defansımız düşük. 1300 defansımız var. HP'miz çok çok düşük. 1018 KP bayağı az arkadaşlar. Ama sanki fena değiliz gibi de. Ama birazcık izlemek de gerekiyor. Şimdi erken de konuşmayalım. En kötü ihtimal buraya bir tane element koruma takabiliriz. Ama şöyle söyleyeyim sizlere, ben burada bırakırım karakteri. Hem seviye kasarız arkadaşlar. Yani bu karakter buraya dayanır. Nasıl dayanır? Örneğin buraya giderim. 2 KP eklerim. Buna 2 KP eklerim. Şunun birazcık artısını arkadaşlar yükseltirim. Hani tamlık gelir. Bunu belki değiştirebilirim. Ama şu anlık işimizi görüyor. Fena da değil arkadaşlar ya. Kasılıyoruz gibi sanki. Yani ben tatmin oldum şahsen. Ben dayanamaz diye düşünmüştüm karakterim ama şu anda yeterli. Bu arada tamlık oranımız kaç? Ona da beraber bakalım. Tamlığımız 80 hocam şu anda. Yani bu yükseltilebilir de. Sorun değil. Şöyle bakalım. Birazcık izleyeceğim ben. Buraya hızlandırılmış şekilde sizlere bırakırım. Sizler de görmüş olursunuz.
Evet beyler, şöyle artık sonuna gelelim bu farmın şu anlık, bugünlük en azından. Çünkü ben yatacağım şimdi, yarın sabah iş var, işe gideceğim, geleceğim. Ondan sonra buraya daha güçlü bir şekilde gelmeyi planlıyorum artık. Hemen buradan bir çıkışımızı atalım. Güzel bir olay oldu abi. Yani ilginçtir. Acaba hep böyle mi atıyor yoksa bugünlük mü böyle attı bilmiyorum. Ondan dolayı çok da %100 emin konuşamayacağım ama eğer ki böyleyse çok güzel para bırakır burası. Bunu net bir şekilde sizlere belirtmek istiyorum. Abi 7 sayımız 6 idi. 9'a kadar yükseldi. Şöyle bir tüp de kasmayı başardık. Envanterim çok dağınık olduğu için bugünlük AFK'ya bırakmayacağım arkadaşlar. 24 saat en azından. Artık yarın işten geldiğimiz zaman güzel bir şekilde karakterimizi buraya hazırlarız. Buraya farmı bırakırız. Pazarımızın son hali bu şekilde. Hızlısından ben sizlere fiyatlarını göstereyim. Sizler durdurup bakarsınız. Merak ettiğiniz bir item varsa. Şunun da fiyatını bir düşelim birazcık. 275'e düşelim. Ben bazen düşeceğim arkadaşlar da size göstermiyorum hani hep aynı şey olmasın diye de. Hadi şimdi denk gelmişken gösteremedim. Şunu da 105 falan düşelim. Bir de geçen bölüm birkaç tane sima yapmıştık. Onları da pazara ekledim. Şöyle neyimiz var? Saferimiz var. Onyx'imiz var. Yeşimimiz var. Bunları da pazara eklerim ben. Evet dostlarım, yeni günden hepinize selamlar. Abi şöyle karşınıza geldim. Hatırlarsanız en son itemleri pazar atmıştık. Şöyle bir satışımız var. Beraber bakalım istedim. 102 wonluk hocam, 103 wonluk bir satışımız var. Artı 8 ruh kemeri gitmiş. Bir de kurduğumuz kuşak gitmiş arkadaşlar. 84 won'a kurmuşuk sanırsam. Onun harici arkadaşlar bir tane kostümümüz vardı. O gitmiş. Şöyle 102 won'u üzerime alıyorum. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız karakterimizi en son level kasmak için bırakmıştık ve karakterimiz orada dayanmaya başlamıştı. Şöyle birkaç tane takviye yapacağım. Hemen ilk başta şöyle sizinle beraber geliyorum. Mücevherler, kolye yapıyorum. Artı 9. Bu arada arkadaşlar hiç büyülü saldırı değerli yok. O yüzden ne yazık ki kritik artı HP'li alacağız. 12 won karşılığında hocam şöyle 6 ok savunması, 10 CP absorbe, 10 kritik 1 KP'li alacağım. 12 won karşılığında. Evet, ayakkabımız da bu hocam. 2 KP, 10 kritik, 6 ok savunması. Yani yalandan bir 16 ok savunması da almış olacağız. Ayrıca de HP'miz de yükselmiş olacak. Hocam şimdi bunu taktık. Bir de silah fişi almak istiyorum. 10 kritik, 12 zekalı bulabilirsem benim için gayet güzel olacaktır. Evet, şu kardeşimizden de şu şekilde 18 won karşılığında 12 zeka artı 10 kritikli bir tane silah fişimizi, kostümümüzü aldık. Bunu da giyelim hocam. Yani bunlar bize bayağı artı sağlayacak dostlar. Son olarak da şu hamleyi yapacağız. 10 büyü 15 şimşek 30 büyülü saldırı değeri 450 EP'si var arkadaşlar. Şimdi bunu aldım ben. Buna kahraman atacağım bir de kendim. Umarım çok yormaz. Eğer ki bunu da takarsak ayrıca de kahraman set bonusu da gelecek hani hasar konusunda. Hem 30 büyülü saldırı değeri alacağız. Hem 8 berserker hem de canavar artı 5 alacağız. Hem de büyü de gelecek arkadaşlar. O da bizim işimize gayet güzel yarayacaktır. Evet geldim. Envanterimi birazcık rahatlattım. Yani en azından günü kurtarır arkadaşlar. Şöyle bunları da arka sayfaya bol bol dolduracağım. Umarım çok yormaz. Hani 1, 2, 3 bilemedim 4 istiyorum en fazla.
Hemen geldik hocam. Vurdum. Olmadı. Ulan bunu unutmuşum ya. Evet şimdi geldim. Hadi inşallah bakalım. Kahraman set dedik. Hadi hocam. 2 de geç. 3 de geç. 4, 5 geçti. Güzel hocam, en azından kendi şeyimizi, kendi parçamızı kendimiz hallettik. Şimdi şöyle beraber bakmak istiyorum. Nerede element korumam? Taktım hocam element korumayı. Bir tane de şuradan enerji kristali bastım. Bir de şöyle simyayı açtım. 24.200 canımız oldu. Hocam şimşek direncimiz 116, buz direncimiz de 55'e kadar yükseldi. Bu karakter ölmez diye düşünüyorum. Yani hem büyü de ekledik. O yüzden bunları şuradan çıkaralım. Şu kritiği ekleyelim. Delici eklemeye gerek yok. Oradan aldığımız Arton CP Absorbe de inanın ki çok değerli arkadaşlar. Hani o bizi baya bir pot konusunda idare edecek diye düşünüyorum. İnşallah o şekilde olur. Test edeceğiz, göreceğiz. Hemen bir ruhsatına ışınlanayım geleyim. Evet, ben buraya geldim. Yine ne unuttum arkadaşlar biliyor musunuz? Uriel almayı unuttum. Bak kafama tüküreyim ya. Vallahi XP kasmak için geliyoruz. XP almıyoruz. Neyse. Olsun, sağlık olsun. Sıkıntı yok. Karakter arkadaşlar gördüğünüz gibi hasar konusunda hasar yemiyor diyecek kadar az bir hasar yiyoruz. Şimdi ben sizlere çok ufak bir tüyo vereyim. Nasıl bitiyor diyeceksiniz. Şöyle hocam, 8 gün 20 saatimiz var. 8 gün 20 saatimiz var. Ben 1-2 saat sonra ya da 3 saat sonrasında tekrar karşınıza geleceğim. Karakterin sizlere ne kastığını, XP de göstereyim şöyle. Ne kadar XP kastığını ve parça olarak işte hangi parçaları kastığını tek tek sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii ki buradaki en değerli şey Jedit'tir arkadaşlar. Çok düşer mi bilmiyorum ama dün geldiğimde 3 tane düşürdüm 1 saat içerisinde. O kadar düşeceğini sanmıyorum. O bence ilk gelişimizin şansıydı. Ama bakalım. Yani yavaş yavaş karakterimizi burada daha çok güçlendire güçlendire oturtmayı planlıyorum. Yani gördüğünüz gibi karakter şu ana kadar kırmızı pot bastı mı bilmiyorum da çok az basıyor, bastı bile. Heap Absorbe yapıyor arkadaşlar. Bir şurada bastı. Yani Heap Absorbe'de yaptığından dolayı CP Absorbe'den görüyorsunuz CP'miz azalmıyor denecek kadar az gidiyor. Güzel. Ben karakterin şeyini beğendim, gücünü beğendim, dayanmasını beğendim. Hem bir yandan da XP kasarız. İşte hem de bir yandan farklı bir yerleri de keşfetmiş oluyoruz. Para olarak bakalım ne kadar para kazanacağız. Onu da beraber göreceğiz. Evet canlar, halı sahaya gittim geldim ben. Oyundan atmış karakteri. Ne zaman attı bilmiyorum ama güzel bir XP kasmış. Arkadaşlar bir de bakın şunu söylemek istiyorum sizlere. Mavi pot sadece 3 taneymiş. Kırmızı potumuz da bu kadar gitmiş. Karakter makine gibi maşallah. XP'miz de 92.88 olmuş. Hocam şöyle simya süresini göstereyim. Oradan takip edersiniz. İlla ki ben sizlere simyanın süresini göstermişimdir. Bu şekilde. Şimdi şöyle bakalım neler düşürmüşüz. Onu beraber bir inceleyelim. Şimdi hocam ön sekmede sadece bu var. Bunu attık yere. Geldik ikinci sekmede Ayşe var birazcık. Ayşe kasmış. Onun harici başka güzel bir şey var mı bakıyorum, yok. Üçüncü sekmeye geçtim. 10 tane parıltılı istiridye. Aa, düşüyor muymuş buradan? Vallahi bilgim yoktu. Şöyle geldik. Hocam Jedit 13 olmuş. Şaka yapıyorsun. Jedit 13 çok iyi bu arada arkadaşlar. Tanesi 10 M yapıyor.
Hani 40 M hor görmeyin yani. Çünkü biz buraya level kasmaya geldik. Gayet başarılı bence. Şöyle pazarımızda da 67 M'lik bir satış var. Onu da üzerime aldım. Zaten siz ne gittiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi abi bu karakterin daha şunu söyleyeyim sizlere. Eldiven yok bu karakterin üzerinde. Yani şöyle düşürme şansı 50. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum size ne kadar az bir şansımız olduğunu? Bir app yükleyeyim arkadaşlar. Vallahi oyun cepten yiyor arkadaşlar. Hem emek yiyor hem de şey yapıyor da yapacak bir şey yok. Keyif de alıyoruz. Birazcık kredi kartını patlattık. Şöyle ilk başta bir elmas kutu almak istiyorum oyun izin verirse. Şu hatırlarsanız Efsun atmıştık arkadaşlar. Buna pek içim sinmedi benim. App de yoktu diye ellemedik. Şöyle bir 16 tane alacağım. Bir yoklayacağım bugün. Baktık gelirse gelir, gelmezse artık 15 şimşek gelden tekrar duracağım. Vallahi şu an kaç tane aldım hiç bilmiyorum da. Haydi bismillah dedik, geldik hocam. Şöyle yukarı sayfaya alayım, daha güzel gördüm. Bir de şöyle vurmak istiyorum ya. Hep böyle vurduk, güzel bir şey gelmedi. Bir kere de şöyle vuralım. Hocam vurdum, güzel bir şeyimiz yok. Geçtim. 1.5 KP. 10 rüzgar, 10 büyü, 6 şeytan attım arkadaşlar. 20 şeytan, 5 ip absorbe olmaz. 1.5 KP büyü müyü olmadı. 6 ateş geçtim. 5 ip absorbe, 6 ateş geçtik. Geçememişiz. 15 şimşek, 3 ip absorbe. Beyler durmam. 3 ip absorbe için durmam. Geçtim. 15 ateş geçtim. 2 KP yanına hiçbir şey yok. Geçtik. 1 KP. CP çalma. Mesela CP çalma falan güzel efsunlar. Ama bakalım tabii ki şimşekle beraber bir şeyler gelmesi lazım. Şimşek görünmüyor. 2 kat eşya düşürme. Attım sonuncuyu. 3 yarı geldi. Şöyle 16 paket daha aldık. Bu sefer de alttan üste vuracağım. Bir 15 şimşek yanına HP. Önceliğim. Attım. 5 yarım. Olmaz. CP çalma olmaz. 6 şimşek. Mesela bu 15 şimşek olsa acayip güzel olurdu ama ne yazık ki. Şöyle bir yer değişikliğine gidelim. Attım. 6 şimşek, 2 KP. Ulan bir 15 şimşek yapaydın şunu ya. Attım arkadaşlar. 20 şeytan attım. 15 şimşek, 2 KP. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Aradığım efsun buydu abi. Geldim şöyle hemen karşınıza beyler. Şimdi karakterimiz burada AFK takılıyor. Tam bir gün olmadı yani, bir gün 24 saat boyunca bırakmadık ama güzel sürelerde bıraktık. Zaten fark edeceğiniz gibi levelimizde hani 3.5 oldu arkadaşlar. Seviye 3.5 olduk. Şampiyon 3.5'uz. Şöyle hocam nelerimiz var nelerimiz yok, neler kasmışız, kaç saat geçmiş onu göstermek istiyorum. 12 saat 25 dakikamız var. Süreyi ben buraya yazarım. İşte şu kadar saatte bunları kastık. Şimdi neler kasmışız bakalım. Şöyle zehirlerimiz var artı 7. Bunlar zaten para etmiyor arkadaşlar. 9'a basmaya çalışırız. Birazcık ham metal kasmışız ön sekmede. Onun harici bakıyorum ön sekmede. Şöyle hocam 25 tane kusursuz anahtar var. Bunlar para etmiyor. İkinci sekmeye geldim. İkinci sekmede şöyle para eden bir şey var mı diye bakıyorum. Hocam şurada bir 200'lü ham metal plaka birikmiş. Onun harici başka bir şey birikme. Bir tane de burada demirhane çelik plakası var. 200 birikmiş. İkinci sekmeye geldiğim zaman şu kuzey rüzgar eldiveninde 30 M 50 M arası bir para ediyor. Nefis sokmalar 200'lüsü 40 M ediyor. Para saymasak da olur. İstiridye 200'lüsü 5 won ediyor. 40 tane düşürmüşüz. Burası 1 won arkadaşlar. Hesaplayabilirsiniz. Bir tane Kuzey Rüzgar silah taşı düşürmüşüz. 3 won. Arka sekmeye geldiğimiz zaman hocam şöyle 59 tane Jedit düşürmeyi başarmışız. Troll kornası 200'denmiş. Boş güç üstü var ekstra olarak para sayabileceğimiz. İşte burada arkadaşlar takı çelik plakası 200'denmiş. Hani bunlar da bir yandan yan gelir midir? Yan gelirdir. Şöyle 110 tane ayışı kasmış. Yani zaten amacımız burada neydi bizim? Level kasarken farklı bir yerde görelim. Karakterimizi hani olabildiğince böyle bir tık bir tık güçlendire güçlendire Yohara'ya sokalım dedik. Tamlığımızı bölüm içerisinde perfect yaptık. İşte ne bileyim bir tane artı 9 çift tamlıklı bilekliğimizi hallettik. Bu şekilde hocam. Bir de çok güzel bir satış var pazarımızda. Zodiac hançerimiz hatırlarsınız 275 won'a kurmuştuk. Satılmış 340 wonluk bir satışımız var arkadaşlar. Kendi kullanmış olduğum kahraman element dünyasında kullanmış olduğum şey satılmış arkadaşlar. Kask satılmış. Onun harici vallahi ne gitti bilmiyorum da sizler biliyorsunuz dostlarım. Şöyle 1964 won 2K wonlara ulaştık çok şükür. Evet, kahraman set demircisi Zodiac yay artı 9. Envanterin yer yok. Güzel. Ulan başarısız oldu dedi. Ödül verince sandım ki ben de geçti. Heh, güzel. İkinci de attık. Çok güzel kazanç arkadaşlar. Burası güzel kazanç. Kardeşimize de hayırlısı olsun. Şöyle kendisine teslim edeyim. Evet, şöyle 40 won'umuzu aldık. Kardeşimize de yayını teslim ettik. 2004 won'la hatta 2010 won'la da videonun sonuna gelelim. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz sizden abone olmanızı, beğenmenizi, eğer ki hype'ınız varsa hype'ınızı kullanmanızı, bir de video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.